Ya ben bir karı bir kocayım. Yani zar zor yetişiyorum.
Açlık sınırı benim tahminim 25 bin liradan aşağı olmaması gerekiyor.
Vatanım midemden üstün gelir.
Gelirine göre harcasın kardeşim, kemer sıkacak. Yapacak başka bir şey yok.
Ekonomiyi düşünüyorum ya abi, geleceğimi düşünüyorum. Üniversiteyi bıraktım geldim ekonomi yüzünden.
Vallahi fakiri fukarayı çok eziyor.
Millet aç, perişan aslında.
Türkiye'de ağustos ayında 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 19.271 TL'ye, yoksulluk sınırı ise 62.277 TL'ye yükseldi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bu konu hakkında enflasyon asgari ücretin üstünde olduğu için her zaman enflasyon kazanıyor yani. Ben iki çocuk babasıyım. Ev geçindiriyorum. Evim kirada. 40 kanaat geçinmeye çalışıyoruz yani.
Gerçekten biz 3 kişilik bir aileyiz, çekirdek bir aileyiz. Üniversiteye giden bir oğlum var, başka çocuğum yok. İnanın yetiştiremiyoruz. O da eşim yeni emekli olduğu halde. Yani açlık sınırı yok diyorlar ya, ya da her şey dört dörtlük gülistanlık içinde yaşıyor diyorlar ya. Hiç öyle bir şey yok. Bakın şimdi biraz önce doktordan geldim. En kötü şartlarda bana dünyanın parasını çıkartacak. Ve sadece sağlık sorunumuz sadece bir tane de değil yani. Bu neden? Vitaminsizlikten. Et yiyemiyorsun, bir proteinin yok, hiçbir şey yok. Ya diyebileceğim bu. Herkes güllük gülistanlık içinde yaşıyor gibi gözüküyor ama öyle değil. Millet aç, perişan aslında.
Ya ben bir karı bir kocayım. Yani zar zor yetişiyorum. Ama çocuklu bir aile, öğrencisi olan bir aile, kiracısı olan bir aile. Yani bu hesap çok kolay. Önemli olan büyüklerin düşünmesi bunu. Yani ben şimdi bir kilo çekirdek almıyorum da yarım kilo çekirdek alıyorum. 15 gün idare ediyor.
Bence açlık sınırı o değil. Alım gücümüz gerçekten çok zor. Emekli maaş alıyorum 12.500 lira. Bunun 7.000 lirasını ev kirası verdiğim zaman geriye kalan 7.000 lira bana yetmesin imkansız. Bir de çocuk okutuyorum. Zaten onun 10.000 lira aylık gider oluyor. Çünkü yurt yok, gelirimiz yok başka. Açlık sınırı benim tahminim 25 bin liradan aşağı olmaması gerekiyor.
Abi şimdi kirada oturan adamla kendi evinde oturan adam bir değil yani abi. Adam 10 lira 11 lira kira veriyor abi. Kendi evinde oturan adam daha rahat olur abi işte. Şükür abi ben çalışıyorum, ben okumuyorum, çalışıyorum abi. Babam da çalışıyor abi, ben ekstra eve para veriyorum. Şükür abi geçiniyor. Ayaklarımız üstünde duruyor abi.
İnanmıyorum. Bu ülkede aç yok ya. Açlığı gördük, siz kimse görmediniz. Biz açlığı gördük. Biz sefaleti gördük. Biz işkenceyi gördük, biz baskıyı gördük. 20 senedir bu devlet inşa ediliyor. Emperyalistlerin sözleriyle, algı operasyonuyla bu ülkeyi dağıtmak istiyorlar. Başka bir şey yok. Vatanım midemden üstün gelir.
Asgari ücret arttıkça diğer şeyler de etkiliyor. Yani o kadar yoksul insan varken sadece o asgari ücretle geçinmesi çok zor. Çok şükür biz geçiniyoruz da geçinemeyen insanlar için zor bir durum.
Herkes kafasına göre, kimse öyle açlık sınırına falan geçindiği yok. Geçiniyorum çok şükür elhamdülillah. Emekli maaşımdan geçiniyorum. Yan gelirim de var. Yapacak bir şey yok. Memleketin hali böyle yani. Yalan söylüyor abi, yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor. Tillahi yalan söylüyor bak. Yemin billah yalan söylüyor ya. Alışmışlar yalan söylemeye. Vallahi bak ya, yemin billah olsun yalan. Ekonomi iyi değil. O ayrı bir şey. O ekonomiyi konuşalım ayrı bir şey. Ama yapacak bir şey yok. Dünyanın ekonomisi bozuk. Benim çocuklarım yurt dışında, onlar da ağlıyor orada.
Hayır onlar da orada sıkıntılı. Oğlum orada sıkıntılı. İş yok baba diyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım? Dünyanın hali böyle abi. Bir memlekete göre değil yani. Gelirine göre harcasın kardeşim. Kemer sıkacak. Yapacak başka bir şey yok. Savurganlık had safhada. Millet ağzına geleni söylüyor. Bir mağazaya giriyorsun, fiyatını bilmiyor o. Kafadan atıyor. Ay, yutarsa yutturuyor. Esnaf hırsız olmuş. Milletin cebinde geziyor. Fare gibi aynı. Vallahi diyorum bak, sana samimi söylüyorum. Esnaf hırsız. Bir yerde çorba içiyorsun 60 lira, bir yerde çorba içiyorsun 130 lira. Böyle olur mu ya?
İki katı olması lazım. Bir ailenin rahatça giyinip geçinebilmesi için, yiyip içebilmesi için. Bunlar sadece karın tokluğu fiyatı. Yani bir aile bu fiyatlarla sadece karnını doyurabilir. Şu anki ekonomik durumla, asgari ücretle ne bir ev alabilir ne bir araba alabilir. Yani Türkiye'de en şanssız nesil biziz. Bu dönemde bize denk geldi. Yol parası, yemek parası. Yani üstüme bir kıyafet almaya kalksam bugün bir pantolon olmuş 1000 lira, bir tişört olmuş 500 lira. Dandini giyiyoruz. Bir gün giyiyoruz, ikinci günü parçalanıp gidiyor. Yani bilmiyorum sonumuz ne olacak. Yani şu yaşta farklı şeyler düşünmemiz gerekirken çok farklı şeyler düşünmeye başladık.
Ben 65 aylığı alıyorum. 3500 liraydı, 500 lira zam yaptı. 4 lira oldu. Sigaraya %1500 zam yaptı. Verdiği 4000 lirayı 2 günde elimden alıyor hükümet geri. O adı hiç bilmesin ondan iyi. Hükümete sesleniyorum. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız. Vallahi fakiri fukarayı çok eziyorsun. Zengini de zengin yapıyorsun. Benim diyeceklerim bu kadar. Icık gözünün önüne bak, vatandaş çok şikayetçi. Çalışamıyorum da sakatım. Konu komşu yardım ediyor. Uşaklar var. Onlar yardım ederse ediyor. Uşakların da borcu harcı var. Geliri gideri var. 4 tane çocuk oku diyor. Evi barkı. Yani ıcık fakir fukarayı düşünmesi lazım. Bak bu dönem büyük şehirler tüm kaybetti. Neden? Fakir fukarayı ezdiği için. Zengine yüklendi, fakiri ezdi. Büyük şehirleri kaybetti.